Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir gol videosundayız. Efsane çıkarma denemesinde bulunacağız. İnşallah efsane çıkar. Ee, bir önceki videomda efsane dönüştürmüştüm. Fernando'yu dönüştürmüştüm. Yerine uzman Süper iki bin on altı Juan Madrid Ramos çıkmıştı. Onu ben satmak istedim ama hiç kimse almadı. O yüzden onu satışını iptal edeceğim. Nerede? Etmişim, evet. Ronaldo'yu da dönüştürmeye atacağım. Alınmıyor çünkü. Ramos'u da alacağım. Şunları herkes böyle şey niye gönderiyor acaba, anlamıyorum ya. Herkes mesaj gönderiyor. Evet. Ee, şu enderleri ne olur ne olmaz belki lazım olur. Almam lazım. Şu Melo'yu da alalım. Evet. Bundan alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Devam ediyoruz. De Rossi'yi de aldık. Bakalım belki ender paket vardır. Marcelo galibiyet. Türkiye Ligi ve yok. Envanterde bir şey yok. Kartlar. Defans oyuncusu arkadaşlar Ramos. Önce takımımızdan oyuncuları çıkartmaya çalışacağım biraz. Ee, bir de kaleci alacağım. Yok, kaleci değil de kimi alabiliriz? Mesela Ramos'un yerine Marcelo'yu alabiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Envanterde şimdi oyuncu alacağız. Transfer. Casillas yok, Casillas değildi. Kimdi? Kim alacaktık biz? Evet, Marcelo alacaktık. Marcelo. İnşallah pahalı değildir. iki bin on altı Marcelo pahalı ya. on beş. Evet, on beş alalım o zaman. İnşallah efsane çıkar Allah'ım diyoruz. Ee, takım Marcelo'yu koyalım. Ee, Kroos. Kroos güçlü bir oyuncu, onu atamam. Bale, Bale güçsüz, o kadar güçlü değil. Bale'ı alalım. Onun yerine kimi koyalım? Kanat defansı şimdi kontrolü koyalım, sonra geri alacağım. Veya bunu şöyle yapalım. Böyle olmuyor. Neyse. E, transferi bir kartlara girelim. Dönüştürme diyelim bir.
Tabii ki de şimdi basmayacağım, temizleyeceğim. Koruma eşyam da yok. Kötü çıkarsa çok kötü olur işte. Şimdi kaleci, defans, libero. Evet, şöyle, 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 şöyle ve şöyle basalım. Bakalım şimdi, ya şimdilik öylesine yaptım arkadaşlar. Bunu şimdi böyle basamam. Şöyle atsak. Şunu çıkart. Pepe, Varane, Khedira. Evet. Böyle bassam güzel olur mu acaba? Çıkar mı efsane? Bence çıkmaz arkadaşlar. Basmayacağım. Çıkmaz böyle. Bence. O yüzden temizle dedim. Evet. Takım diyorum ve dizme. Rail'ı atacağım. Forvet. Bunu koymayacağız. Bunu da koymayacağız. Ronaldo'yu koyacağız. Ee, Casillas'ı koyacağız. Marcelo gelsene. Ha. Marcelo'yu koyacağız. Khedira'yı koyacağız. Toni Kroos'u koyacağız. Pepe'yi koyacağız. Ramos'u koyacak mıydık? Koymayacaktık. Varane'yi koyacağız. Ee, başka kimi koyacaktık ya? Takım dedik. Evet ve Pepe Pepe kullanılıyor mu? Aa. O zaman ee, kim var onun yerine? Neyse. Kanat defans. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu çıkartalım. Bunu da buraya koyalım. O doksan iki verdi. İyi. Evet. Ama hiç oyuncum yok ki ya. Evet, bu da ikinci takımım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Basacağım artık ya, yeter. Yeter. Bana ne ya. Giderse gitsin. Can feda. Biz şuradan enderleri almış mıydık? Al almışız. Dönüştürme. Voleybolu atıyorum. Aa, Barzaklı'yı koymadık. Aa, Barzaklı'yı koymadık. Ben de diyorum ne eksik burada diyorum ya. Hop. Çevir. Şu takım Arbeloa. Ay. Bunu da buraya koyuyoruz. Evet. Kart. Dönüştürme. Attık Bale'ı. Hop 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 hop. Arkadaşlar basayım ya. Karar veremedim. Basıyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Arkadaşlar Allah'ım Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar Allah'ım. Aa dur. Kart. En düşük. O hepsi en düşük. Tüm pozisyonlar hepsi en düşük. Aquaman hepsi en düşük. Aa, Aquaman düşmüş. Arkadaşlar bir önceki videomda da dediğim gibi ayağa kalktım. Şu, dur şunları değiştireceğim. Şunla. Uh, bunu çıkar, bunu at. iki bin on altı gelsin. Evet. Bir önceki videomda da ayağa kalkmıştım. Arkama dönmüştüm. Ve dönüştürmeden sonra bakmıştım. Basıyorum. Durun şöyle. Şöyle dizeceğim. Evet. Böyle dizeceğim. Heh. Basıyorum arkadaşlar. Allah'ım. İnşallah güzel bir şey gelir Allah'ım. Allah'ım inşallah bir şey, güzel bir şey gelir. Basıyorum. Ve bas. Şaka yapmıştım, basmadım ve bastım. Gene arkamı döndüm. Arkamı döndüm. Ronaldo geldi be. Ronaldo. Ronaldo geldi. Ronaldo da çok lazımdı. Evet dostum, evet işte böyle. Evet. Alırlar mı satsam? Yok, satmayacağım. Evet arkadaşlar, hangisi daha güzel? Soru başladı. Uhuhu. Bu oyuncu sat satamam. Aa, satabiliyorum. Sat. Satayım arkadaşlar, alırlar mı? Alırlar mı bilmiyorum ama satmayacağım ya. Kullanacağım. Kullanacağım. Oo, çok seksi. Uhuhu. Şimdi Ronaldo'yu bir şöyle koyalım. Hangisi daha güzel? Ee, önce bakalım ne veriyormuş. Ofansif on veriyormuş öncelikle. Bunun ofansifi yüz üç. Artı altı var. Bir de krampon olduğu için artı altı veriyor. Çıkartalım yüz üçten altıyı, doksan yedi. Ee, buna on verse seksen dokuz. Arkadaşlar bence sokmasak daha iyi. Satalım. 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 Satalım mı? Satalım mı? Satalım mı? Satalım mı? Satalım mı? Satalım mı? Bilmiyorum, karar veremedim. Arkadaşlar alabilecek var mı? Evet, satalım en iyisi. Ya, alınmazsa koyarız oyuna. Bir şey kaybetmeyeceğiz ya. Evet, transfer, oyuncu sat, Ronaldo, pazara koy. Emin değilim. Bir düşüneyim. Hmm, emin miyim? Emin değilim. Ama Murat'ım. O pışık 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 hangisine gelecek? O piti piti karamela sepeti. Gerisini bilmiyorum, evet. Huu, sattım. Çok havalı değil miydi sizce de? Evet.
Oyuncu da alamayacağım ya. <laughs> Evet. Hmm. Çok seksi. Bunu buraya koysak. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. O zaman ikinci takımımızla maç yaparız biz de. Hayır. Ee, tüm kondisyonlar dolu. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım önce postaya. Yok, posta koyulmamış. Yarın bana uzman gelecek. Onun videosunu da çekebilirim. Bugünlük bizden bu kadar, maç yapmayacağım. Görüşürüz.